Kardeşlerim, bir adım daha ileri gidiyorum. Ben gitmiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gidiyor. Sıla-i rahimle akraba ile bağ kurmak, akraba ile aktif ilişki içerisinde olmak. Deriz ki biz kendimizi savunmak için iki bayramdır ben gidiyorum, onlar gelmediler. Hep ben telefon ediyorum, onlar aramıyorlar. E ne gerek var? Bu kadar da yüz suyu dökülmez diyoruz biz. Sıla-i rahimsizliğimize gerekçe göstermeye çalışıyoruz. Aynı Müslümana ben soruyorum. Sen camiye gidiyorsun, senelerdir filanca gitmedi. E onlar gitmedi, ben de bırakayım diyor musun? Herkesin namazı kendisine. Gelmedikleri halde git ki Allah seninle olsun diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar kılmadı, ben de kılmıyorum demek var mı? Komşu tutmadı, karşı dairede oturduğumuza göre ben de oruç tutmuyorum demek var mı? Benim dinim bana, benim namazım bana. O isterse kırk sene bana gelmez. Ben halama gitmedim ki, teyzeme gitmiyorum ki. Ben Rabbimin cenneti için puan toplayacağım bir teyzeye gidiyorum. O gelmese gelmez.